Dünyayı verelim çocuklara. İsteyirse bir günlüğüne, Aldı pullu bir balın gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi. Verelim siz azıcık bir ekmek somunu gibi. İsteyirse bir günlüğüne doysunlar. Bir gün doğsa öğrensin dünya, öğrensin arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi. Verelim sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne dövsünler.